Cenab-ı Hak bir ayetimde ben istediğim kulumu hidayete erdiririm diyor. Bu durumda Cenab-ı Hak kulları arasında bir ayrım yapmış olmuyor mu? Evvela Allah bir ayrım yapsa kimin hakkı var ki niçin ayrım yaptın desin ona. Allah mülk sahibidir. Bizi hepimizi ipe takmış piyon gibi oynatıyor burada. Kimsenin bir hak iddia etmeye hakkı yok. Malikül mülkü yatasarrafu fi mulki keyfe yeşâ. Suali çok edibane ve nezihane sormak lazım. Allah her şeyi kabzayı tasarrufunda tutan malikül mülktür. İnsanın hakkı yoktur böyle desin. Edepli sormak lazım. Ancak şöyle denebilir. Cenab-ı Hak beni hidayete erdiriyorsa veya beni dalalete atıyorsa, sonra Cenab-ı Hak beni hangi esası, hangi prensibe göre, kendine göre, kendi esas ve prensipleri içinde muahaze edecektir. Zira Allah hakimi mutlaktır. Madem bize bir şeyleri emretmiş, madem bir şeylerden nehyetmiş, sonra kendisi beni nehyettiği şeyin içine itiyorsa, acaba hangi ismin muktezasıdır beni dalalete itiyor? Edibane, nezihane sualin soruluşu böyle olmalıdır. Evet, Allah Celle Celaluhu dilediğini hidayete götürür, dilediğini de dalalete götürür. Kur'an-ı Kerim'in mükerrer yerlerinde vardır bu. Meşiyeti ilahi esastır. Fakat bu noktada kader mevzuunda arz ettiğim bir hususa tekrar dikkatinizi rica edeceğim. O da şudur. Hidayet ve dalalet Allah'ın yaratmasıyladır. Ama sebebiyet mevzu kulun mübaşeretiyledir. Kulun mübaşereti o kadar azdır ki bu mevzuda, o hiç hesaba katılmamakta, doğrudan doğruya hidayetin yaratılması kendisine ait olan Allah Celle Celaluhu kendisini zikretmektedir. Bir misalle meseleyi tavzih edeyim. Mesela biz yemek yeme ve su içme ameliyesini yapıyoruz. Bu yemek yeme ve su içmeden, yemekten bizim içimize giden çeşitli proteinler, çeşitli vitaminler, demirler, kömürler, bakırlar yerlerini alıyor hüceyratı bedende. Ve bunlar bedende kendilerine ait fonksiyonu ifa ediyorlar. Şimdi bu meseleler öyle hassas hesaplarla yapılıyor ki, insanın lokmayı sadece ağzına koyması bu işleri halletmiyor. Belki lokmayı ağzına koyması için gerekli olan eldeki kuvvet, kafadaki dirayet, meselenin hesabı bunlar da baştan Allah tarafından verilmiş. İstitaat. İnsan lokmayı ağzına koyuyor. Allah tükürük bezlerini harekete getiriyor, ıslatıyor ağzı.
Ağızda yemek daha ıslanırken hemen beyne haber gidiyor. Ve oradan hemen kalbe bir şifre çekiliyor. Dikkatli ol diyor. Hangi çeşit üsareyi asit ifraz edeceksen et, şu cins, şu çeşit bir yemek geliyor aşağıya diyor. Ve midedeki bütün fakülteler faaliyete geçiyorlar. İnsan kafasıyla düşünse yapamaz, unutuyor bazen, dilini çiğniyor insan. Mide kendine ait fonksiyonu ifa ediyor. Kendi eriteceği mesela nişastalı şeyleri, glikozlu şeyleri eritiyor diyelim. Bitmiyor burada. Bağırsağa giderken hemen ona da bir şifre gönderiliyor. Şunlar geliyor. Bir kısım lüzücetli şeyler filan orada çeşitli sert asitler içinde hallediliyor. İnsanın bunda da dehli yoktur. Sonra selülozlu şeyler bağırsaklara giriyor, onları faaliyete getiriyor. Ve bir kısmı bunların mesela elma kabuğu gibi şeyler insan vücudunda bu türlü enzimler olmadığından erimiyor, onlar dışarıya çıkıyor ve bunlar hep haberli oluyor. Haberli. Ne erir ne erimez haberli. Yoksa aksama olur insanın bağırsaklarında. Karaciğere gidiyor, orada karaciğer kendisine ait yüzlerce vazifeyi yapıyor, ifa ediyor. Görüyoruz ki bir lokma insanın içine, bunları teşrih yapmaya lüzum yok. İnsanın anatomisini yapacak değiliz. İnsan ağzına lokmayı koyduktan sonra bu lokma ağza girdiği andan itibaren vücutta faydalı hale gelinceye kadar 1000 ameliye görüyor. Ve bu 1000 tane ameliye içinde insanın dehli yoktur. Şimdi bakın, bu nankör insan kalksa dese ki, ben ağzıma lokmayı koydum, vücuduma kömürü, demiri efendim gönderdim, stok yaptırdım. Hangi hücrelerin proteini ihtiyacı varsa onları ona tevzi ettim. Hangisi vitamin istiyorsa ona da onu gönderdim. Kim hararet istiyor onu yaptım, onları faaliyete getirdim dese, Allah'ın bu icraatında Allah'a karşı şerik olarak ortaya çıkmış olur. Belki bu mevzuda denen şey şudur. Esrarengiz bu mekanizma çalıştırıldı gaybi bir el tarafından. Ben ağzıma lokmayı koydum, birdenbire esrarengiz şeyler olmaya başladı. Binaenaleyh bu lokmanın hal ve fasledilmesi mevzunda benim hiçbir dehlim yoktur. Bu işi yaratan Allah'tır Celle Celaluhu. Hazmi yaratan Allah'tır. Lokmayı insanın içinde hallu fasleden Allah'tır dese, Allahullezî halle ve fasale el-lokmete fi cevfil insan. Böyle dense, yahu benim işim Allah'a isnat edildi denmez. Belki Allah'ın işi Allah'a isnat edildi. Senin bu mevzuda o kadar cüz'i mübaşeretin vardır ki, bu fiili sana isnat etmeye senin hakkın yoktur. Gelelim hidayete. Hidayet öyle mühim bir mesele ki, dikkat buyurun. İnsan küçük bir ishar liyakat ediyor. Ben mesela çok defa istiyorum ki, bir kalp inşirahı, bir imbisat içinde bütün içimi size dökeyim. Halbuki ve ma teşaune illa en yeşâ Allah, bütün içim ve hissiyatımı size ifade edemiyorum.
İstiyorum şurada nafizül kelim, alabildiğine natuk, ahkam-ı ilahiye, ahkam-ı Kur'aniyeyi size nakledeyim. Halbuki bir yerde duruyor, olmuyor. Ne kadar arzu ediyorum namaza durduğum zaman kendimden geçeyim. Vecd ve istiğraklarım içinde kendimi unutayım. Dünya ve mafihaya bir tekme atayım. Ne kadar arzu ediyorum. Fakat buna muvaffak olamıyorum. Belki sen bunları istersin de bütün bunları Allah Celle Celaluhu yaratır. Dikkat buyurun. İman zevki, iman aşkı, iman hazzı, cennet iştiyakı, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi karşısında her şeyi almaya, kabul etmeye teşne olma keyfiyeti öyle ilahi bir hasiyettir ki Allah dilediğinin içine kor bunu. Ama insan sadece mübaşeret eder. O çok ağır bir iştir. Onun için Sadüddin Teftezani bu mevzuyu tarif ederken insan cüzi iradesini kullanması suretiyle iman Allah'ın insanın içinde yaktığı bir şem'adır diyor. Şem'ayı yakan Allah'tır. Ama senin bir dehlin vardır. İradeni kullanıyorsun. Cüzi iradeni kullanıyorsun. Düğmeye dokunuyorsun, hayatını tenvir ediyorsun. Binlerce avize birdenbire bir donanma gecesinde etrafı aydınlattığı gibi aydınlatıyor. Ağzındaki lokma gibi meseleyi anlama mecburiyetindesin. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah. Yehdi men yeşâ ve yudillu men yeşâ. Dilediğini hidayet eder, evet işin çoğu ona ait. Dilediğini dalalete atar, evet işin çoğu ona ait. Sana ait o kadar cüzi, o kadar küçüktür ki, sen o işin bütününe sahip çıkman Allah'a karşı suyu edep ve cüretkarlık olur.